Yardım edemez. Bundan sonra benimsin. Adını bile hatırlamayacaksın. Bu da benim sana sözüm olsun.
Çukur dizisi yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Çukur dizimiz asla final olmasın, uzun süre ekranlarda kalsın isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Afganistan çekimleri devam eden Çukur'da Yamac'ın elleri kolları bağlı işkence gördüğü sahnelerin sebebini sizler için öğrendik. Vartolu amcası Cumali Koçovalı'yı vuranlardan intikam almak için mücadele edecektir. Amcasının Afganistan'daki istihbaratından Yamac'ın yerini öğrenecek olan Vartolu kardeşi Yamac'ı kurtarmak için uğraş verecektir. Bu videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve Çukur dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.